Geldiniz arkadaşlar. Bugün McLaren altı yüz elli S G T üç ile yarışacağız. üç yüz altmış dört kilometre yaptığını görüyoruz. Gerçekten güçlü bir araba. üç nokta sekiz litre V sekiz engine motoru var yani. dört yüz doksan üç beygir. Silverstone'da yarışacağız. Yine güçlü rakiplerimiz var gördüğünüz gibi. Umarım sorunsuz atlatırız bu yarışı. Evet, dört tur atacağız arkadaşlar. Evet, güzel bir kalkış yaptık. Arabanın gücü hemen belli oluyor. Ops. Bu kalkışlar genelde çok sıkıntılı oluyor arkadaşlar. Çok fazla araba olduğu için virajlarda klasik geçişlerimizi yapıyoruz. Evet, çok güzel geçtik. on birinciliğe çıktık. onunculuğa çıktık. Umarım yarışlar hoşunuza gidiyordur. Evet. Arabamız gerçekten güçlü arkadaşlar. Yol tutuşu da gayet güzel. Çok fazla kaymıyoruz. Düzlükte bu arkadaşı da geçelim. Dördüncülüğe çıkalım. Evet arkadaşlar. Abonelerimiz artmaya devam ediyor. Güzel yorumlarınızı da görüyorum. Desteğiniz için teşekkür ederim. Umarım zevk alıyorsunuzdur seyrederken. Şu virajda bunu da geçelim. Evet, üçüncülüğe çıkalım artık. Bugün Akina'nın doğum günüymüş. Mutlu yıllar Akina. İnşallah sevdiklerinle birlikte güzel, sağlıklı bir ömrün olsun. Yorumların için teşekkür ederim. Evet, geçelim derken geçemedik. Neyse, daha çok var. Daha ikinci turdayız. Hop, birisi daha geçti. Arabamızın içine girelim. Arabamızın içi gayet güzel. Elektronik. Ses çok güzel değil mi arkadaşlar? Hızlanması da gayet güzel.
Furkancığım, dediğin gibi yarı otomatik yaptım freni. Gerçi alışkın değilim ama senin dediğini de hop birinci olduk. Evet arkadaşlar, denemekte fayda var. Sonuçta her gün yeni bir şey öğreniyoruz. Her türlü eleştiri ve yeni bilgiyi açığım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Evet, arabanın dışına çıkalım biraz. İçinde resmen stres oluyorum. Bu arada Ali Gültekin, senin de güzel yorumların için teşekkür ederim. Yeni abone oldun ama hemen yorum yaptın. Sağ ol, eksik olma, var ol. Yorumlar derken Birsen Hanım'ı asla unutamam. İnanılmaz güzel yorumları var, olumlu yorumları var. Araba bilgisi bu kadar yüksek olan bayanı daha önce hiç görmemiştim. Gerçekten çok teşekkür ediyorum Birsen Hanımcığım. Evet arkadaşlar, üçüncü turdayız. Arkamızdan pek gelen yok, rahatız. Yol tutuşu gerçekten güzel, frenlemesi de güzel. Hızlanması zaten muhteşem. Umarım gerçek hayatta da bu arabayı kullanma şansımız bir gün olur. Ses inanılmaz güzel. Rıfat Özdemir, sen de hoş geldin kardeşim. Yorumların için teşekkür ediyorum. Yılan gibi gidiyoruz arkadaşlar. üç yüzü yaptık mı? Evet. üç yüz derken kaymanın, çayıra çime çıkmanın anlamı yok. Evet, bu virajlar. Sol tarafta vinç var. O vincin ne işi var orada? Gökdelen mi yapacaklar acaba? <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi bu kaydı canlı yapıyorum. Yani hem oynuyorum hem konuşuyorum. Dolayısıyla arada saçmaladığım olabiliyor. Lütfen kusura bakmayın. Çünkü dikkat dağılıyor. Hem yola bak hem arabaya dikkat et. Hem konuştuğuna dikkat et. Sıkıntılı olabiliyor. Kabahat işlersek affola derken yarışımızı bitiriyoruz. Evet arkadaşlar. Ünümüz artıyor. Gördüğünüz gibi yine birinci olduk. Takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için ayrıca teşekkür ediyorum. Bir sonraki yarışta görüşmek ümidiyle. Sevgi ve saygı.